Merhaba arkadaşlar, bugün P K X D oynuyoruz. Ee, hani e, bir önceki videomda ya da iki üç önceki videomda, yani <laughs> iki bir önceki videomda bir tane bir şey demiştim ya. Ee, bir tane hani P K X D güncelleme geldi ya, bu arada e, yeni elli e, ama yani e, P K X D güncelleme geldi ya, sıfır yer çekim güncellemesi çok önceden geldi o. E, onu e, onu e, mavi takım kazandırmak için bir iki şeyler yapmak için onun birinci bölümünü çekmiştim. Bu da ikinci, ikinci bölümü bu da. Şimdi bir şey daha anlatayım. E, bu, bu arada bugün ya da iki gün önce miydi ya? Neyse bilmiyorum. Ben de ben de bugün geldi. Ne geldi arkadaşlar biliyor musun? E, hani böyle bir tane Hello Kitty evi var ya. Onun hamburger hamburger e, dükkanı geldi. Siz biliyorsunuzdur. Onun hamburger şekli geldi. Yani şimdi bakın. Böyle güzel bir e, te teknikler <laughs> okuyamadım tek. Böyle şöyle sevdim ben. Evi güzel. Böyle. Böyle. Na böyle böyle böyle. Böyle böyle. İşte böyle. Bu da şef tarzı. Bu da böyle. Şimdi onun ikinci bölümünü çekeceğiz. İkinci ne yapsak? Ama arkadaşlar buna bakın lütfen, baksanıza. Mavi takım, ay göremiyor musun? Mavi takım otuz otuz sekiz puan, kırmızı takım otuz dokuz puan. Şuna bakın. Ha yok yok. He doğru doğru. Kırmızı takım otuz dokuz, mavi takım otuz sekiz puan. Hiç <laughs> mavi takım öne geçirmiyorlar. Ben git. Arkadaşlar geldik. Şimdi uçan halkalar yerindeyiz. Güzel. on, on beş. Allah. Düştüm. Ilı. Bu arada arkadaşlar lütfen bu dediklerimi yapın. Abone olun. Like atın. Bildirimleri açın. Yorum yazmayı unutmayın bir de. Dediğim gibi yorum yazın, abone olun, bildirimleri açın, like atın. Bunları yapın. Lütfen. Onları yaptıkça ben e, seviniyorum ama yapmadıkça <laughs> üzülüyorum. Arkadaşlar. Şöyle güzel güzel puanlarımızı toplayalım. Hello Kitty Burger evini de göstereceğim.
Şimdi arkadaşlar devam ediyoruz. Allah! Ya İnşallah mavi takım kazanır. Amin. İnşallah mavi takım kazanır. Amin. Allah bitiyor yarış. Şimdi dört yüz elli para verdi. Bak kazanırsa güzel mi? Ay göremedim. Ben Hello Kitty böyle arkadaşlar. Bakın sizce nasılmış? Böyle. Bence güzel ya. Ben beğendim. Böyle güzel. Bence güzel. İçini göstereceğiz. Hamburger. Grrr. Ben bütün tarifleri keşfettim. Bilenler varsa. Böyle. Böyle güzel. İki katlı galiba. Evet iki katlı. Böyle koltukları var. Böyle bir şey. Bu kat böyle bir yerde var. Ama burası ee... dur bir dakika, ne oluyor ya? Burası böyle, burası böyle, orası ne? Bir etli krep şeyi vermiş. Etli krep. Bakalım yeni menüler, yeni şeyler geldi mi bakalım. O arkadaşlar güzel, baksanıza şuna. Bence çok güzel. Şimdi vejetaryen burger. Nasıl? Peynirli patates kızartması. Zaten peynir olacak. Böyle işte arkadaşlar, böyle. Ay. Bu tarafı böyle. Öf, nereye gidiyorsun ya? Bu tarafı böyle. Bu tarafı böyle. Bu tarafı böyle. Bu tarafı da böyle. Bence güzel. Üst katını gezelim. Üst katı bomboş arkadaşlar. Göstermem gerek yok aslında. Ben gezdim çünkü. Üst katı bomboş, hiç göstermeyeyim. Siz görürsünüz hemen. Bak şimdi size hemen e, bir şey yapayım. Bir yemek yapayım. Etli krep yapayım mı? Neyse, ne yapsam? Peynirli patates kızartması yapacağım. Bak şimdi arkadaşlar. Şu peyniri görüyorsunuz değil mi? Peyniri. Peyniri alıyorum. E, peyniri aldım. Burada bir tane patates var. Şu patates bu. Ne patates? Hangi patates diyor? Bu patates. Ne bu? Alıyorum patatesi. Aldım. Ve şimdi nerede kaynar şey yapacağız bunu? Allah bak oldu. Bence çok güzel. Burada elimde. Yiyeyim.
Ee, işte böyle arkadaşlar. Burger evi böyle. E şimdi e, bu bunun önemi olan bu e, bu videonun önemi ne arkadaşlar biliyor musunuz? Dediğim gibi bu şeyin ikinci bölümünü çekeceğiz. O yüzden hemen çok uzatmadan gidiyoruz. Bu arada arkadaşlar abonemi ama yani kanalıma abone olup like atıp bildirimleri açıp yorum yazmayı unutmayın lütfen arkadaşlar. Ee, ay nereye gittik? He doğru yere girmiş. Yine uçan halka var. Yine uçan halka var. Ya yastık. <laughs> Arkadaşlar yastık sığdırmıyor da. Oha üçüncü. Neden biri dördüncü olmuş? Allah, Allah'tan dördüncü diyelim. Oo bakın. Öf. Ya. Allah! Hiç puan alamadım. Ee, şimdi şu on puanı da alalım. Bu beşi de alalım. Bu onu alalım. Videonun sonunda bir sürprizim var arkadaşlar. Arkadaşlar dediğim gibi videonun sonunda sürprizim var. Size sürpriz göstereceğim. Orada da bir şey yaptım. Ama videonun sonunda onlar. İlk önce bu oyunların bitsin. Allah. Allah. Üf. Arkadaşlar bu arada arkadaşlık isteği atıyorsanız kabul edemiyorum. Çünkü benim neden biliyor musunuz? Çünkü benim yüzde yüz arkadaşım var. O yüzden e, kabul edemiyorum maalesef. yüzde yüz arkadaşım var. O yüzden kabul edemiyorum dediğim gibi. Maalesef kabul edemiyorum. Bunu da tamamladık. dört yüz elli para. Güzel. Bir zirveye ulaş, zirveye ulaş oyunu oynayayım bir kez de. Sonra sıfır piston oynayalım. Sonra sürprize gelelim arkadaşlar. Aa, maç devam ediyormuş. Ben o zamana kadar o zaman sıfır pistte oynayayım. Sonra da şey oynayalım. E, zirveye ulaş. Arkadaşlar e, videonun sürprizi bir kat daha arttı. Videonun sürprizi bir tane bir kat daha arttı. Düşündüm de burayı kestim, düşündüm de orada. E, videonun katını videonun sürprizini bir kat daha arttırayım mı acaba diye düşündüm. Ve arttırmaya karar verdim. Videoyu son gelsin de hepsini göstereyim. <laughs> Arkadaşlar.
Arkadaşlar ya. Çok komiyim ben. Oha. Geldik ana yarışına. Ama yani ana yarışı diyorum. Admin, admin güncellemesinde kalan yarış. Bu sıfır bizde ama. Oğlum. Allah Allah Allah. Yo yo yo. Yo. E. Onum. Tıs. Ne diyorum ben? Tıs. <laughs> Nasıl güldüm? Hmm. Müzik çok güzel. Yarısına gireyim. Uhu, uçuyorum. Uhu. Arkadaşlar. Arkadaşlar düğün mü var orada? Arkadaşlar bu arada bitirdim. Düğün var galiba orada ya. Oo, sürpriz kutu. Açalım. İki elmas mı oydu? Aa, bir tane de sandalye yeşil falan vardı. E, bir tur daha e, sıfır pistinden oynayayım. Ondan sonra sürprize geliriz. İki katlı sürprize geliriz. Allah. Arkadaşlar size göstermesem olmuyor mu? Çok da merak etmeyin yani. Bu arada arkadaşlar yeni kanal açabilirim diye düşünüyorum. Aslında bence açabilirim. Yeni kanal açacağım. O bu o o videolarda ne çekeceğim biliyor musun? Biliyoruz mu? Yani ne çekeceğim biliyor musunuz mu? Diğer kanalda. Ee, adı ne olacak ilk önce? İlk önce adı düşünüyorum. Ponçik Ponçik T V olacak. Orada Ponçik Beni Kuşu var ya. Onun videolarını çekeceğim. Hep onun videolarını çekeceğim o Ponçik T V'de. Ee, belki e, kanalı açabilirim. Düşünüyorum. Açabilir miyim? Bitirmemize çok az kaldı. Oğlum. Allah. Ve bitirdik. Çok güzel. üç yüz elli para verdi. Arkadaşlar, <laughs> arkadaşlar şimdi sürprize geliyoruz. Sürprize geliyoruz.
Arkadaşlar, sizce burada bir şey fark etmediniz mi? Dur bir dakika. Sizce burada bir şey fark etmediniz mi? Bakar mısınız? Bu benim yeni evim. Bu evin adını soranlar bir sürü oluyor. Ben oradan <laughs> bakıyorum şuradan. Şaka yaptım. Ee, adı Örümcek Evi. Bilmeyenler için. Adı Örümcek Evi bunun. Şimdi içini biraz düzenledim. Belki diğer videom bu olur. Onun içini düzenleme. Aslında biraz düzenledim. Yani böyle odası böyle. Böyle böyle güzel bir şey halılar var. Bu da oyun yeri. Şu zamana kadar bunları yaptım. Böyle güzel işte. Güzel aslında. Değil mi güzel? <laughs> Değil mi? Buna da bunu koydum. Burada da bu var. Sürpriz kutu bu. Sürpriz kutu. Aslında alınmayan bir sürpriz kutu. Öylesine koydum, bekleyin. <laughs> Arkadaşlar kameraya baktıkça gülüyorum. Üst katı da var. Onu odalamış bu. Üstünü, üstünü düzenlemedim. Yani az düzenledim. Burada aslında hiç tutacağım. Burada arkadaşlarını davet et diye bir şey yazı gelmiş. Bakalım. Bir arkadaşına oyuna başlat ve bu ödülü kazan diyor. Böyle iki, üç, dört, beş. İşte arkadaşlar yine örümcek evim bu. Şimdi ay e, ikinci sürprizim neydi biliyor musunuz mu? Aya çıkacağım. Aya. Evet gece olmuş, aya çıkacağım doğru. Güneşi çıkardım gündüz olsa ama. İşte. İlk önce zirveye ulaş portalından geçiyorsunuz yoksa olmaz. Zirveye ulaş dedim, zirveye ulaş oyunu e, şeyi çıktı. E, e, şimdi arkadaşlar gidiyoruz. Bismillah. Bismillah. Gidiyoruz. Ay. Ay bu. Gidiyor. Allah çabuk. Oğlu geldik. Arkadaşlar aya geldik. Ay böyle sapsarı bir şey. Ay gündüz oluyor yavaş yavaş. Acaba şöyle böyle aa, aya çıktık arkadaşlar. Fotoğrafı var ha, çok gösteremedim. Fotoğrafını da göstereyim. Önceden çekmiştim.
otuz takipçim varmış Yoni'de. Bakın arkadaşlar böyle. Böyle ay. Arkadaşlar bu arada benim bugünkü videom bu kadardı. Bu videoyu beğendiyseniz abone olun. Like atın, bildirimleri açın, yorum yazın. Ee, bildirimleri açın, yorum yazın daha ne diyecektim. Ee, dur ilk baştan başlıyoruz. Bildirimleri açın, yorum yazın, like atın, ee, abone olun. Bunları yapın lütfen. Hadi bay bay.